Yerleşmiş. Eğitim merkezi orada. Ee, işletme müdürlüğü de burada. Yani tam merkezin
Bir önceden yer yoktu merkez olarak.
<laughs> yer yok. Bir yer bolmuş da almışlar şimdi yeri.
Ne bileyim.
Şurası da güzel yapıyor. Rengarenk kahve. Çay salonu güzel olmuş.
He. Yazın güzel oluyor orası.
Gene.
Bu ne çeşmesi?
Yolun Salih Hayratıymış. iki bin yirmide yaptım. Çok güzel yapmışlar. Hı? iki bin yirmi. Daha yeni.
Allah kabul etsin. Ama güzel çeşme yapmış, her tarafından su alabilecek.
Buranın evet, camisinin şeyi çok ilginç.
O cami resim, o yanda resim çektirmiştim.
Vallahi.
O cami de gelmişti. Hasan abim demişti. Nerede çektirdin cami?
Çok çok değişik bir cami.
Çok e, manzara güzel diye.
Fakat bunu ticari düşünmüşler. Altı iş merkezi ya. Caminin şeyini bozmuş ama şey güzel yani yapısı.
Ha. Ya.
Değişik bir şey var. Bak yandaki bina da öyle. Galiba hükümet konağı büyük ihtimalle. Orada da iyi çalışma yapmışlar. Taştan dışı.
Evet, dışı taşlı.
Akçakoca normal. Akçakoca Osmanlı'da sağlam yerde bir adamdı.
Osman Gazi. Evet.
Akçakoca Bey Emine bak soldakinin ismini vermişler değil mi?
Hmm.
Osman Gazi Konuralp. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar Osmanlı'ya yardım ederler. Savaş kaybedildi. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne diyelim daha doğrusu.
Evet.
Ee, silah yardımı yaparlar. İngilizler yerleşmesinler diye buraya. Hani komşular olmasın.
Hı hı.
Kendi çıkarları için. Gemilerle gelen silahları Akçakocalı kayıkçılar buradan Sakarya'ya, Bolu içerilere işte Yunanların önünü kesmek için falan gönderilir.
Evet.
Hatta Atatürk'ün şeyi vardı. Buranın halkına teşekkür eder. Küçük kayıklarla ki İngiliz gemileri buradadır. Yunan gemileri, İngiliz gemileri.
Akçakoca.
Bombalamak için tabii.
Hı.
Ama Ruslar bir şekilde o hafif silahları gönderirler buraya. Onlarla beraber de savaş olur işte. Bak demek a, a, at arabalarından çekiyorlardı yukarı. Ve teşekkür eder buranın halkına. Şuraya gidelim mi?
Ha, gidelim çıkıyorum.
Nereden başlayalım? Genç Cumhuriyet'ten o yana doğru gidelim. Burası güzel olacak. Akşam şurada su falan oynatıyorlar.
Akşamlar şeysi güzel oluyor anlamda.
He, bismillah.
Ya bitsin.
Esnafmış balığı.
Ha, o sever ha. Balık ekmeği sever. Yeniden eskiye doğru gidelim mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti.
Osman Bey, Osmanlı Devleti kuruluşu. He, onu oraya koymuşlar. Sonra buradan yukarı gidiyor. bin iki yüz doksan dokuzdan yukarı gidiyor. Evet. Hadi bakalım. Sıfırdan başlayalım. Babür Şah Devleti bin beş yüz yirmi altı bin sekiz yüz elli sekiz.
Ondan bu zamana kadar kalmış Osmanlı Devleti.
Türk devletleri bunlar. Evet. Onların şeyleri. Timur Devleti. Devleti. Altın Ordu Devleti. Bu da Alptekin'e kadar gittik. Bu şeydir. Ee, Selçuklu dağılır. Anadolu Selçukluları kurulur. O da dağılır. Beyliklerden bir tanesi Osman Bey. O da Osmanlı'yı kurar. Ama Selçuklu'nun izi büyüktür şeyde. Osmanlı kadar uzun olmasa da Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinde
Selçuklu
var. Konya'dır onların şeyi, merkezi.
Merkezi.
Şeyi de veriyor ya kuruluşta. Hazar Kağan Devleti. Bak altı yüz elli bir dokuz yüz seksen üç. Kağan şey demek. Ee, nasıl diyeyim sana? Hanların hanı yani beylerin beyi, en büyüğü.
Ha.
O yüzden şeyin adı da öyle ya. Uçağın adını da ondan öyle koymuşlar. Şey, savaş uçağını Kaan koymuşlar.
Kaan. Evet.
Yani beylerin beyi de değil de şey işte nasıl diyeyim sana?
Peru.
Göktürk tabi daha bayağı. Bunun Kaan. Çok tatlı da ama tarihi. Ezber, okuduğun zaman çok tatlı gider akar. Akşun Akın Devleti. Ben sana Hunlular. Avrupa Hun Devleti. Gözümüzde Macaristan'ın
Ha.
yerleşkesinde olanlar. Macaristan bölgesi olan. Sonra Hristiyanlaşanlar. Han Han. Bunu ben de tanımayalım. Bakayım da tanımayalım bunu.
Devlet. Bilgehan Büyük.
Hmm.
Evet. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şeyde on altı tane vardır ya. Ha, yıldız ortada. on altı Cumhurbaşkanlığı forsunda on altı yıldız. Bir de ortada var. Ortadaki Türkiye Cumhuriyeti on altısı.
Ha, hep.
Bunlar. Bu, bu cumhuriyetler. on yedinci devlet olarak.
Ha, buna mı şey yapılıyor?
on yedinci devlet olarak kurulmuşuz. O merkezde. on altı etrafında. Yanılmıyorsam. Burada iyi çeker ha. Bak verici tam göbekte.
Ha, evet.
Ya. Cami çok güzel ya. Şu etrafında altı olmasa var ya, bayılıyorum camiye.
Her tarafını çek ama ancak drone'la çekersen.
Yok orada şey uzaktan daha güzel görünüyor. Yanına gittiğim şey bina altı şey iş yerleri.
Evet.
Şimdi gel bakalım. Diyor ki Karadeniz'in incisi. Karadeniz'in incisi. Doğru, Karadeniz'in Amasra ve burasıdır. Güzel yeri. Bir de şey e, Ünye falan da var ama Batı Karadeniz'de Amasra ile burası geçer. Akçakoca. Balık. Tarihi Ticaret Merkezi. Sarıyayla Barajı varmış. Karalahana. Ceneviz Kalesi var şu ileride. Hemşin Camii. Ha, yerleşik dışarıdan yerleşenler var. Hemşinler var değil mi?
Evet. Lazım.
Aynen. Şifalı suyu var. Deniz doğa var. Aktaş Şelalesi varmış. Melengütçeği. Onu hemen hiç görmedim.
O, o zaman yukarıdadır.
Ha, Melen'de bizim o tarafta. Ne varmış? Kuru yemiş varmış. Kum varmış. Evet. Gelelim buraya. Koca yemiş. Orman Gölü. Kadınlar Plajı. Şifalı su. Tarihi Akçakoca evleri. Bundan bir tane yakalayıp çekelim. Yukarı Mahalle Pazarı. Fakıllı Mağarası. Ha, bunu duymuştum. Gitmedim ya. Ondan sonra mancarlı pideleri varmış. Vay! Bizim orada mancar derler. Lahana.
Ha?
Ha. Tarihi Orhan Gazi İlkokulu varmış. Doğa. Kurugöl Kanyonu varmış. Doğası güzelmiş. Bir de Kurugöl. Fındık. Olmaz işte. Fındıksız olmaz. Melengütçü, Aktaş Şelalesi, kestane balı varmış. Kestane ağaçları var mı?
Ha.
Heh, mancarlı pide burada da var. Karalahana da var.
Neredeymiş o?
Ha?
Nerede?
Ne?
O dediğin karalahana mancarlı pide.
Nereden yapılıyor? Yiyesi, yiyesi mi geldi?
Buralar. Yok o merak yok, yiyemem karalahana yiyemem.
Tarihi Akçakoca evleri, yukarı mahalle.
Pos, postalı şeyler yemeyeceğim.
Fındık, Hemşin Camii, Kum, Ceneviz Kalesi. Ceneviz Kalesi'ne gittik ama öyle bir şey yok orada. Ya şu ileride. Böyle pek ilginç bir şey yok yani. Bu da güvercin.
<laughs> Herkes güzel.
Akçakoca güvercini.
Ama onlar çok güzel geliyorlar, elini şey alıyorlar.
Burası bak şu galiba Akçakoca evi. Öyle bir maket yapmışlar, küçük minyatür. Aynen. Bunlar benzer birazcık şeye, Amasra'ya, evlerine falan. Yaklaşık olarak aynı kültür ya.
Türklerin yaşadığı yer.
Evet. Minyatür yapmışlar değil mi?
Tarihi evleri.
Yani minyatür yapmışlar. İşte oturma yerleri. Yazın kalabalık oluyor da şimdi sezon değil tabii. Normal. Heh, bak onlar pozisyon bulmuşlar ne güzel. Adam restoranda şey, bunlar adamı açmış geçmiş. Bak. O açana kadar burada açılmış restoran.
Restoran değil, sadece gidiyorsun çay getiriyorlar.
Şaka diyorum ya tabii. Ama tezgah kurmuş adam yani. Öbürü geç kalmış. Bu da güzel. Oturma yeri yapmışlar güzel. Yağmurdan da koruyor. Oo. Çalmaydı tonum doğray doğray.
Ha, güzelmiş. Yazın herhalde bu sene güzel olur.
Temizlemişler evet.
Evet.
Güzel yapmışlar şuraya değil mi?
Evet harika.
Oraya göre otururuz.
Ortada.
Oturur muyuz orada girip? Bakarız.
Güneşi de görünce insan. Her şeyi bir şey bağlamışlar. Bu bir şey dilek için bağlamış.
Kesin kabul olmuştur hepsi.
Allah.
Ama bunlar da şey daha iyi bak, kilit değil. Çaput bağlıyorsun.
Evet.
Naylon bağlıyorsun uzun yaşasın.
Kilit de var, kilit de.
Uzun yaşasın diye naylon bağlıyor bunlar.
Evet, kilitleri de var, naylonu da var.
Evet.
Kilit de var. Bak gördün mü?
Görüyorum da. Yani.
Herkes bir şey bağlıyor. Bir dileğini bağ.
İn, inovatif naylon bağlamak.
Evet.
Hem ucuz hem uzun yaşıyor.
Annemler böyle bir üstünden bir şey kesip.
Hem de paslanmıyor. Ama bak burada direkt daha çok tutmuyor. Bak şu, şuradaki direkler tutmuyor ama.
Neden?
Bilmiyorum orası güney diye. Orası kuzey daha.
<laughs> Ben
Jack Sparrow. Ha burada da şeyde. Evet, şu karşıda sahil güvenlik var. Niyeyse resim çekilmiyor, yasak. Neyini göreceksek yasak.
sahil güvenliğe yasak, evet, resim çekilmez.
Niyeyse.
Bilmem.
Orada adam var Emine bak, düşecek oradan aşağıya.
He, bir türlü düşmedi ya.
Geçen de oradaydı da.
He.
Yorulmuyor da. Ne biçim enerji var onda, yorulmuyor. Yazın güzel oluyor be. Herkes kusuyor, biz yemek yiyorduk, hatırlıyor musun? <laughs> Geçen sene. <laughs> Millet, millet kusuyor, biz yemek yiyorduk.
Her biz yemek yiyor.
Burası da liman.
Akçakoca limanı.
Katamaran.
Bundan Antalya'da da varmış.
Oradan gelmiş zaten bu. Ama güzel. Fiyatlar bu sene kaç lira acaba? Bakmıyorum.
He.
Fiyatlar ne kadar acaba?
Fiyatlar geçti. Fiyatlar geçti.
Burası da liman. Dediğim gibi orada sahil güvenlik var.
Bunu şey açın.
Burada kapatıyoruz.